Ramazan ayına az bir süre kaldı. İnşallah teravih namazlarımızı camide kılacağız. Geçen yıl kılamadık, önceki yıl kılamadık. İnşallah bu yıl her camide omuz omuza teravih namazlarımızı kılacağız. Hep beraber dua edeceğiz. Hep beraber kendimizi Rabbimize verip Allah'tan af dileyeceğiz. Yeter ki o güne kavuştuğumuzda o günün kıymetini iyi bilmemiz lazım. Bilelim ki Allah Azze ve Celle bizlere gereken ecri, gereken mükafatı versin diye. Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam kutsi bir hadisi bizlere şöyle açıklıyor. Allah Azze ve Celle buyuruyor kutsi bir hadiste: Kullu amel ibni Adem lehu. Adem oğlunun her ameli kendisi içindir. İlla es-siyam. Lakin oruç benim içindir. Yani oruç Allah içindir. Fe innehu, muhakkak ki o oruç li, benim içindir. Neden? Ve ene eczi bi, ben de onun mükafatını ona vereceğim diyor Allah Azze ve Celle. Yani biz namaz kılıyorsak bizim için. Zekat veriyorsak yine bizim için. Malımıza bereket, bolluk giriyor. Oruç tuttuğumuzda oruç Allah içindir. Bir yandan da bizler içindir. Neden? Çünkü vücudumuz sıhhat buluyor. Bir insan 11 ay boyunca midesi çalıştığında, yani midesi dinlenmediğinde o kişi bir hastalığa yakalanır. Çünkü bir insan yemek yediğinde, su içtiğinde bizim organlarımız başka türlü çalışır. Ama yemek yemediğimizde, ara verdiğimizde o zaman vücudumuz sıhhat bulur. Çünkü değerli kardeşlerim, hastalığın çoğu mideden gelir. Yani ağız yoluyla mideye iner, hastalığın çoğu mideden gelir. O yüzden oruç tuttuğumuzda hem kendimiz için tutarız, hem de Allah için tutarız. Ve Allah için tuttuğumuzda Allah Azze ve Celle buyuruyor: Adem oğlunun her ameli kendisi içindir. Sadece oruç benim içindir. Zira onun ecrini ben veririm diyor Allah Azze ve Celle.